Nuray Hanım, şu an Davut'un babası Ayhan Bey hatta ben nasıl konuşacağım bilmiyorum da böyle durumda.
Yavrumu bana kavuşturun. Evet, evet kurban olayım sana.
Neyse yeteri kadar dinlemeye çalışacağım.
Ne
Ayhan Bey,
Efendim?
olursun.
hoş geldiniz yayınımıza. Cansu Hanım sizin yanınızda mı?
Yavrum.
Cansu.
Ah.
Cansu Hanım e, şu an Davut'la beraber.
Bak, gördün mü?
Cansu yanınızda, çocuk Cansu yani.
Çocuğumu ver bana.
Peki e,
Çocuk benim yanımda değil.
Bak.
Davut'la beraber.
oğlunuzun yanında yani değil mi?
Düğününü yaptı.
Yanımda değil kendisi. Yanımda değil kendisi.
Bir dakika Nuray Hanım, oğlunuzun yanında mı Cansu?
Kendisi düğününü yaptı.
Evet.
Bak.
Oğlunuzun yanında.
Evet.
Peki Cansu'nun çocuk olduğunu biliyorsunuz herhalde.
Ne amaçla?
Bak kimliği.
Değil mi?
Peki bu sürede bu sürede bir şey söyleme imkanım var mı size efendim?
Reşit değil. Tabii buyurun.
Ah.
Nuray göçmüş, Necati göçmüş.
Evet.
Kına tarihi sıfır altı Kasım Cumartesi, düğün tarihi yedi Kasım. Anne babanın izni olmadan benim böyle bir şey yapmamın mümkünatı var mı acaba?
Heh. Heh, nikah varmış sor.
Kendisine sorarım.
Bir dakika.
Resmi nikah yapamazsınız.
Resmi nikah yapamazsınız anne babanın izni olmadan.
Heh.
Yoksa diğer şeyleri kaçırıp
Evet.
Heh.
yapabilirsiniz.
Evet. Bizim öyle kaçırma niyetimiz olmadı. Cansu Hanım kendisi geldi.
Yalan.
Bir çocuğun da
Kendisi geldi.
Bu olmaz.
bir çocuk için kendisi
Hayır.
Yalan.
geldi diyemezsiniz.
Hayır. Hayır.
Kararların arkasında duramayacak yaşta. Onu da söyleyelim.
Yalan. Kızımı zorla, zorla evlendirdin.
Evet.
Ben kızımı o akşam baskına geldim, polis getirttirdim. Kızın kaçtı dedim buradan dedin Ayhan.
Efendim, e, müsaade ederseniz konuşmak istiyorum.
Bana küfür ettin Ayhan. Ağza alınmayacak küfürleri, telefonlarımın dinlenmesini istiyorum Esra Hanım. Beni her gün tehdit ediyor bu.
Esra Hanım.
Evet.
Esra Hanım
Vuracağım, keseceğim,
Bakalım ne
dinlemek istiyor musunuz?
gözlerimi şişirecek.
diyecek Nuray. Buyurun. Evet, siz anlatın.
Hanımefendi bak ben onu dinliyorum. Hanımefendi biraz durursa, Nuray hanımefendi durursa ben de birkaç kelime kullanmak istiyorum.
Ay duramam sen benim.
Yeteri kadar durdurmaya çalışacağız ama canı yanan bir anne var.
Ay.
Siz de anlayışlı davranmaya
Allah'ım kızımı bana kavuştur.
Tabii ki, tabii ki, tabii
çalışırsınız.
Kızımı getirsin bana.
ki, tabii ki.
Evet, sonra buyurun anlatın.
Düğün davetiyem elimdedir bir. Düğün C D'm elimdedir iki. Artı düğünde hemen hemen beş altı yüz kişi birden olup kendisi, kızı, gelini hepsi benim düğündeydiler bunlar. Ve artı
Bir dakika. Nuray Hanım da düğünde eğleniyor muydu?
Heh, eğlenmemi çıkar de.
Nuray Hanım,
Çıkar.
Bir dakika.
Nuray Hanım düğünün son e, yarım saat kala geldi ama niye geldi?
Sonunda geldim. Niye geldim?
Başlık parası istedi benden elli bin lira.
Bak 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 bak.
Bir şey söyleyeceğim.
Benim başlıklı işim yok. Komşularım bağlansın.
Neden bir anne düğünün sonuna gelsin?
Heh, neden gelsin?
Gerçekten isteyen bir anne düğünün sonuna mı yetişir?
Heh.
Çünkü biraz benimle sinirliydi. Bana biraz kırgındı. E, o konuda hak veriyorum bana zaten kırgın olmasında.
Kızıma yalvardım. Kurban olayım gel dedim.
Ama ben
Hayır anne beni öldürürler, seni de öldürürler dedi bana. Kızım böyle sarmaş dolmaşım.
ben Ayhan Bakır olarak
Gel dedim. Düğünün sonunda bittiğinde gittim. Kızıma hayır dedi. Anne öldürürler beni dedi.
dinleyebiliyor mu?
Seni de öldürürler dedi. Her gün tehdit etmedin mi?
Esra Hanım konuşabilir miyim?
Telefonumu dinlenmeye alır mısın Esra Hanım?
Tabii.
Yalan mıymış?
Bir Ayhan Bey anlatsın. Evet, düğünün sonuna geldi dediniz. Sonrasında
O benden bu parayı ben ona vermediğim için, buna vermediğim için, alo,
Bak bak.
Evet dinliyoruz. Para istedi sizden. Siz o parayı vermek istemediniz.
vermek istemediğimden değil, durumlarım müsait değildi.
Bak.
O yüzden veremedim.
Kaç paradan bahsediyorsunuz acaba?
elli bin lira başlık parası istedi.
elli bin lira başlık parası.
O kırk mil, o bana kırk milyar teklif etti. Arsa teklif etti. Asla dedim istemiyorum. İstemiyorum, kızımı istiyorum dedim ben.
Parayı istediğine dahilen hemen hemen üç dört yüz kişi, bak elli değil, üç değil, beş değil, üç dört yüz kişiyi böyle kefil karşısına getirebilirim. O gördüğünüz hanımefendi.
Yani parayı istediklerini duyan kişiler mi var?
Düğündeki bütün insanların, üç beş yüz kişi davetliydi burada. İki gün düğün yaptım ben ona.
Hayır Esra Hanım asla.
Annesinin, annesinin haberi, haberi olmadan biz hangi çağda, biz hangi çağda yaşıyoruz ki acaba?
Bu insan yalan söylüyor. Telefonları dinlenmeye alın diyorum size. Parayı teklif ediyor. Ben diyor yoksa öldüreceğim sizi diyor. Bana bütün gün tehdit ediyor.
Esra Hanım,
Oğlum benim namusum oldu diyor bana.
Peki.
Ne parası ya? Allah'a şükürler olsun. Benim bir eşim var. Emekli aylığı alıyor ama benim durumum iyi değil ama benim eşim bana bakıyor. O az da alsa bana bal gibi geliyor bana. Senin parana ihtiyacım yok. Benim komşularım bağlansın. on beş seneden beri ben o sokakta oturuyorum. Bağlansın, Allah rızası için bağlansın. Benim kızımı kaçırdığına dahil bağlansın.
senin kendi sokağındakiler senin yandan konuşur.
Ben parayla işim yok. Küçük küçük kızları getiren sizsiniz. Ben değilim.
Benim öyle bir şeyim olmadı asla Allah'ın izniyle.
Ben değilim. Yalan söylüyorsun sen. Yalan. Ben kızımı istiyorum senden.
Ben yalan söylesem buradaki düğün C D'lerin burada benim elimde. Davetiyen elimde.
Aha bende de var. Bak C D'leri gör. Ben kızımı bana getirir misin?
Düğün görüntü...
Sen izin vermesen oğlun evlenebilir miydi?
Kızın senin yanında.
Benim kızımı dilendiriyorsun sen.
Kızın senin yanında. Halacığım, halacığım.
Kızımı dilendiriyorsun.
Bir dakika Ayhan Bey, kızın senin yanında ne demek?
Kızın senin yanında.
Nuray Hanım'ın yanında değil, kayıp şu an Cansu.
Kayıp değil hanımefendi, kayıp değil.
Heh, çıkar o zaman.
E, yanında değil Nuray Hanım'ın. Nuray Hanım.
Nuray Hanım nerede olduğunu, şu anda kızının nerede olduğunu biliyor kendisi.
Biliyor musunuz?
Nerede biliyorum o zaman niye ben geldim buraya? Bu elbiselerle niye geldim? Kastım ne?
Kızın senin yanındaydı iki gün önce.
Kastım ne sana?
Kızın senin yanındaydı iki gün önce.
Bir dakika, siz ilk açtığınızda telefonu Davut'un yanında Cansu dediniz ya.
Evet.
Üç kere kaçırdı bak Esra Hanım.
E şimdi Nuray'ın yanında diyorsunuz.
İki gün önce Nuray hanımefendinin yanındaydı.
Öyle mi?
Bakın Esra Hanım, ben onu da gelecektim.
Esra Hanım, duyabiliyor musunuz sesimi?
Muhabbetini edemedim bak.
Duyuyoruz.
Ben şu anda ben bir yere gittim.
Bir saniye hanımefendi susarsa ben gerçeğini
Bir yere girmek
Bir
anlatayım size.
istedim.
Ondan sonra onu da dinleyin.
saniye Ayhan Bey.
Kuru boş boş.
Bir saniye lütfen karşı Nuray Hanım'ı da dinleyelim.
Bak Cansu e, eşimin telefonundan bana telefon açtı mı? Bak gene ağzım kurudu, şekerim var. Eve gelmiş. E, anne neredesin?
Su verelim.
Ben de dedim ki şu an ben bir kanala çıkıyorum, tamam mı?
Hı hı.
Bu Ayhan bile bile kızı evden kaçırmış. Cansu diyor ki anne diyor ben kaçtım diyor. Ayhan'ın elinden diyor tuvalete dahil çıkarmıyormuş. Kapıları kilitliyormuş Ayhan.
Hı hı.
Cansu anlattı bana telefonda. Ondan sonra dedim ki bak ben kanala çıkıyorum dedim. Öyle dedim değil kaçmış evden.
Peki siz bu kızı soralım. Siz bu kızı zorla mı tutuyorsunuz Ayhan Bey?
Evet.
Efendim?
Cansu
Siz bu kızı Cansu'yu zorla mı tutuyorsunuz evinizde kapıları kilitleyip?
Daha zorlar dayanmaz. Hiç kimseyi zorla bir yerde tutamazsın.
Yalan.
Tutabilirsiniz. Erkek gücünüzle kapıları kilitleyip
Yalan.
Hayır.
küçücük bir çocuğu isterseniz tutabilirsiniz.
Kız söyledi. Kızıma bağlanın.
Ben de öyle bir şey aramayın. Ben de öyle bir şey aramayın hanımefendi.
Derya'ya bağlanır mısınız?
Ben de öyle bir şey aramayın.
Derya'ya.
Kendisi evimde her türlü mutluydum.
Hayır.
Nuray hanımefendi bunun bütün yuvayı yıktığını yıkan Nuray hanımefendidir.
Hiçbir şeyini kabul etmiyorum bunun. Kız bana dedi Ayhan'dan şikayetçi olacağım anne dedi.
Burada düğünü yapmama izin veren kendisidir.
Affedersin beni döverek dedi. Düğün gecemde dedi.
Hı hı.
Türkan başımda olarak bunlar karı koca beni dövdü dedi. Affedersin bana böyle böyle yaptılar dedi. Anlatmak istemiyorum. Ne olur Esra Hanım.
Aslında biraz anlatabilseniz en azından Ayhan Bey'e soralım. Şimdi zorla yapılan bazı şeyler var.
Ah.
Sonuçta her şey burada bir hata ve suç. Önce onu söyleyelim Ayhan Bey. Siz istediği para karşılığı çocuklar satılmıyor.
Evet.
Yani burada bizim ülkemizde bunlar yapılamıyor normalde.
E, aynen öyle.
Önce bunları söyleyeyim. Çünkü siz çok sakin konuşunca yani ben gerçekten hani diyorum ki nasıl bir insan başkasının çocuğunu kaçırıp bu kadar sakin konuşabiliyor?
Benim
Öncelikle bunların bir suç olduğunu bilelim. Siz de suçlusunuz, oğlunuz da suçlu.
benim
Sadece süreci anlamak için soruyorum.
ben şikayetçiyim.
Siz düğün gecesi zorla bir şeyler yaptınız mı bu kıza?
Esra Hanım.
Şiddet uygulayarak.
Yapmış.
Asla öyle bir şey yoktur.
Cansu söyledi.
Kendisini ben size de gönderebilirim.
Hayır Esra Hanım.
Ama ama e, kızın yaşı da çok küçük daha yani on altı, on altı yaşında bir çocuk bu yani.
Kızın yaşı küçük. Çok küçük daha, çok küçük.
İstediğiniz gibi yani Davut'un yanında veya ötekinin yanında deme şansınız yok. Bir anne var. Anne de bu, bu kayıptan şikayetçi ve çocuğunu istiyor.
Neydi?
Şimdi şunu size söyleyebilirim.
Evet, dün, dün, evet dün e, çocuk bürosu
Bu işin sonunda sizin çocuğunuz yedi yıl on yıl ceza alabilir. Anne şikayetinden vazgeçmediği sürece. Bunu Mehmet Hocam da hukuki yönden bir yorumlamasını yapar size.
Ol kurban olayım. Ol Cansım.
Gerçekten çok büyük cezası var bu işin.
Cansım kara kaşlım, kara gözlüm.
kabul ediyorum efendim. Ben sizleri
Kara
Ayhan Bey, Ayhan Bey ben size,
gayet çok güzel canlı dinliyorum.
gözlüm, kara gözlüm.
Ayhan Bey bir dakika bir şey, Ayhan Bey bir şey söyleyeceğim.
Buyurun efendim.
Ee, sizin burada yaptığınız olay e, özellikle çocuğunuz için kötülük yapıyorsunuz.
Ol.
Çocuğunuzun geleceğiyle oynuyorsunuz.
Oğlum.
Burada ciddi bir suç var.
Ol kurban olayım.
Bence şunu şöyle yapın.
Ol.
Bu kızı alın, getirin, annesine teslim edin.
Ben istiyorum, ben, ben.
Oğlunuzu da en azından geleceğini kurtarın, kızı da kurtarın. Kız da on sekiz yaşını doldursun. Şu an için annesinin izni olmadan evlenmesi söz konusu değil. Bir suç işlediğinizin ve ortada bir suç olduğunun farkındasınız. Lütfen bunu bitirin bir an önce. Getirin kızı,
Kaçırıyorlar.
Nuray'cığım,
teslim edin.
Kurban olayım.
Nuray Hanımcığım.
Ondan sonra gereken yapılır. O eğer
Değerli
Ayhan Bey,
istiyorsa evlenir.
Mehmet Hocam,
Hocam.
Ama ciddi, bakın
Ayhan Bey, Cansu
buyurun.
çocuğunuzun geleceğiyle de oynuyorsunuz.
şu an en önemli şey bu.
Hocam.
Şimdi
Evet.
Çok özür dilerim.
zorla tutulduğunu düşünüyorsun Nuray Hanım.
Kesinlikle ciddi bir suç var.
Cansu şu an nerede?
Cansu şu an Gültepe'de,
Davut'un yanında demedi mi?
Bir dakika duyamıyorum.
annesinin haberi var.
Bir daha söyler misiniz?
Ol.
Annesinin haberi var. Bir on dakika önce dile getirdi Gültepe'de ev tutmuş diye kendisinin haberi var.
Bak. Gördün mü?
Gültepe'de evde oğlunuzla mı?
Oğlumla beraber ama kendisinin haberi var. Benden üç, şey, dün burada çocuk bürosu geldi benim evime. Esenyurt çocuk bürosu geldi.
Evet.
Bak.
Nuray Hanım, haberiniz var mı bundan?
Ben, benim yanımda değil.
Bakın bakın hepsi benim cebimde.
Benim yanımda değil.
Cansu bana demedi. Cansu e, yengesine demiş. Suzan benim en küçük gelinim. Suzan'a demiş. E, bana Gültepe'den bir ev tuttu demiş. Çürük çarık. Bir evde kızımı zorla tutuyor bu adam ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.